8 Mart mesajınızı bizimle paylaşır mısınız?
Bütün kadınların 8 Mart Kadınlar Günü'nü kutlarım. Ötekileştirilmediğimiz, dışlanmadığımız, sorgulanmadığımız ve önyargısız güzel yarınlara benim umudum tam. Dilerim önümüzdeki birçok Kadınlar Günü'nde çok daha farklı şeyleri konuşuyor oluruz. Artan kadın girişimcilerin başarı oranlarını, kadınların aslında bu kadar çok sıkıntı yaşamadığı bir evrende her birimiz umarım mutlu ve huzurlu yaşayabiliriz.
Bugamed Biyoteknoloji 2022 yılında sürdürülebilirlik kavramının yanına sürdürülebilir güzellik kavramını da ekledi. Sen de 8 Mart Dünya Kadınlar Günü için sloganını yaz, hayalini hayata geçir.
Spesifik olarak belli bir gruba, belli bir kadın grubuna bir mesaj vermek istiyorum. Çünkü ben de yaklaşık 2 yıl önce o grup içerisindeydim. İş dünyasından maalesef uzak kalan, uzun yıllar uzak kalmak zorunda olan kadınlara seslenmek istiyorum. Lütfen silkinin ve ayağa kalkın. Cesaretinizi toplayın, hayallerinizi gerçekleştirmek için bir adım atın. Çünkü maalesef ülkemizde acı çeken, şiddet gören, tecavüze uğrayan, hatta ölen birçok kadın için bunu yapmaya borçluyuz. Onlara yardım etmek boynumuzun borcu diye düşünüyorum. Ve biz ayağa kalkabilirsek, biz silkinebilirsek, cesaret edebilirsek bir şeylere, onlara da ilham olabileceğiz ve onlara da yardım edebileceğiz. Lütfen cesaretinizi toplayın ve birlikte çok güzel bir yerlere ülkemizi taşıyalım.
Ülkemizde farklı fikirleri olan, üreten, okuyan, araştıran kadınların sayısı azımsanmayacak kadar fazla. Kadınlarımızın üretim çarkında olması önemli bir ayrıcalık ve avantaj. Kadınların alanı ne olursa olsun üretim çarkının içinde olması çok önemli bir katma değerdir. Geri dönüşümün ve üretimin gücüne çok inanıyorum. Emek vermeyi bilen, üreten, çalışan tüm kadınların 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutlarım.